Arkadaşlar, annem şimdi bize sorular okuyacak.
Şekilleri aşağıdaki kutuda belirtilen sayı kadar boya.
Hadi yapalım. Büyük kalemleriniz varsa yapmak biraz kolay olur. Hadi yapmaya başlayalım. Hmm, turuncu. Turuncu da yuvarlak. Hemen boyamaya başlayalım. Bırıp bırıp bıp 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 bıp. Birinciyi boyadık. Kare şeklinde boyuyoruz. Çok eğlenceli. Görüntü çıkacak belki.
Ama bak, dikkat etmen gereken bir şey var.
Ne?
Ne diyor soruda? Aşağıdaki kutuda belirtilen sayı kadar boya. Dairenin yanında kaç yazıyor? Burada kaç yazıyor?
Üç.
Yani üç tane daireyi turuncu boyayacaksın.
Aa, kafam şişmiş.
Evet.
Hemen bir silgi bulalım. Silgi, silgi, silgi.
Evet.
Silgi bulduk.
Al bakalım.
Tamam. Bir çemberi silelim. Hı.
Hı hı.
Tamam bu. Üç tane şeyimizi boyadık. Yeşil ne diyor? Sekiz tane yeşil boyuyoruz.
Evet.
Ve şeklimiz de üçgen. Çocuklar, siz üçgen sever misiniz? Çöllerdeki piramit evleri gibidir ve o da üçgendir. Birçok şey üçgenden yapılır diye düşünüyorsanız kare de onun takımındadır. Yani şunu demek istiyorum. Arkadaşlar, kareler dikdörtgenin bir dostudur. Çünkü birbirlerine çok benzerler. Dikdörtgen kapı olarak kullanılır. Aslında etrafımızdaki her şey bir şekil. <laughs> Az kalsın yanlış şekil boyuyorduk çocuklar. Sonra iki, iki tane boyadık. Geriye kaç kaldı tahmin edin. Ben de boyamaya devam edeyim. Süreniz bunları bitirene kadar. <laughs> Çocuklar, şimdi devam ediyoruz pembeyle. Pembeyi herkes sever. Bakalım hangi şekilmiş? Kare. Dediğim gibi diğer videoda arkadaşlar ve arkadaş olduklarında da ikisi de papağandır. <laughs> Espri.
Bakın sayısı kaçmış ama dokuz, iki, iki, beş, dokuz, dokuz, iki, beş, dokuz, dokuz. Dokuzu kim sever? Dokuzu kim sevmez? Dokuzu kim sever? Dokuzu kim sevmez? Tahmin edin kim sever dokuzu, dokuzu. Tahmin edin kim sever dokuzu, dokuzu. Dört saydık. Dördü kim sever? Tabii ki de, tabii ki de benim, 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 ben. Ama başka kişiler de sevebilir dokuzla dördü. Bakalım kaç tane boyamışız? Kareleri, kareleri, kareleri. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altıdan sonra yedi. Çatladı kapı. Bir patlar altıdan sonra bir yedi. Ne kadar eğlencelidir, gördünüz mü? Gördünüz mü? Sonra yedi geldi değil mi? Tahmin edin hangi harf vardı? Yedi miydi? Sekiz miydi? Tabii ki dokuz yapmam lazım. Hadi sayalım mı kareleri? Tabii ki sayalım gizlice. Burada bir kurt var. Ama sakın korkmayın. Bu sadece bir hayal gücü. Sizin de olmalıdır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yanlış mı saydım bilmem. Sonra sekizden sonra dokuz. Bitti şimdi kareler.
Evet, şimdi.
Şimdi sayalım bakalım doğru mu yapmışım kareleri. Şarkımızda da eğlendirdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz.
Aferin. Şimdi sırada ne var?
Şimdi mavi, mavi, mavi.
Evet.
Mavimizi alalım buradan.
Hı hı.
Mavi ile ilgili birkaç bilgi vereyim mi? <laughs> Vereyim. Bakalım. Bir yuvarlak var mıdır? Tabii ki de vardır. Birçok yerde yuvarlak olur, mercekte bile. Gözün yuvarlak olduğunu kim bilebilir ki? Tabii ki de hepimiz. Ya ben sadece bilmiyorum. Ben diyorum ki herkes biliyor zamanında. Herkes öğrenecek bunu zamanında. Zamanında, zamanında.
Yuvarlak bir tekerlektir, yuvarlak bir güneştir, yuvarlak Plüton'dur. Plüton'u kim biliyordur? Plüton bir cüce gezegen, biliyor musunuz bunu? Ve dünyamızın yuvarlak olduğunu biliyor musunuz? Salıncakların bazı yuvarlaktır. Kim bilebilir ki bunu? Trambolinlerin bazıları da yuvarlak olur. Kim bilir bir yastığın yuvarlak olacağını? Kim bilir bir gözlüğün yuvarlak olacağını? Yani fark ettiniz mi? Gözlükler bazen mercekleri, mercek deyince cam dedim, bazen yuvarlak oluyorlar. Bakalım kaç tane yapmışız. Saymadan biliyorum dört tane. İşte bu kadar eğlencelidir. Saymak ve yuvarlak. İşte oynuyoruz, eğleniyoruz. Herkes çok mutlu. Kaç tane yaptık? Beş tane. Bum, ne kadar eğlenceli. Beş tane yaptık. Altıda kapı patladı. Yedide de annemiz çağırdı ama biz oyun oynadık. Ama sonra annemizin istediğini yaptık hemen oyun bitince. Ve bir yandan da düzgün tutalım odamızı. Kaç tane yaptık, kaç tane kaldık yaptık bakalım mı? Üç, sonra da beş. Bakalım doğru muymuş tahminim. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı, sonra da bir, yedi. Yanlışmış tahminim. Yedi miydi bizim tahminimiz? Hayır, hayır. Biz yedi değil, on tane yapacaktık. Yediden sonra sekiz, dokuz ve on.